Ben mi? Ben buradan sadece geçmekteyim. Işıksız bir yeryüzünden, yıldızlara bir kere bakamadan, geçmeyeyim diye buralardan, elime taş alıp sokak lambalarını kırmaktayım. Evet, haklısın. Ben kocaman bir yalancıyım. Buradaki sefalet dolu sokaklara gölgemin düşmesinden korkmaktayım. Gölgeme bakınca kendimi görürüm. Sokak lambalarını o yüzden kırmaktayım. Evet, gene yalan söyledim. Şu korkmuş çocuklar kırdı deseydim, şimdi benim yerime onlar yeseydi bu dayağı, gökyüzünde yıldızlar da kırılırdı bu lambalar gibi. Dünyaya karanlık çökerdi. O yüzden siz de şahit olun ki sokak lambalarını ben kırmaktayım. Eline bir taş aldı, en yakındaki sokak lambasına fırlattı.